Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün emülatörde oynayan çoğu kişinin baş belası olan oyun kasmaları ile ilgili bir video hazırladım size. Dostlar, bildiğiniz gibi P U B G Mobile bir telefon oyunu olduğu için emülatörde kasması normal. Yani siz alın R T X dört bin doksan bile takarsanız bilgisayarınıza bu oyun elinde sonunda kasacaktır. Ama yeni bir program desteğiyle birlikte bu kasmaları en aza indirebilirsiniz. En azından sizin gözünüze gelen o kasmaları yok edebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın adı Lossless Scaling. Bu uygulamayı Steam'den paralı olarak satın alabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamaların kurulumunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden onu göstermeyeceğim. Uygulamayı kurduktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamamız bu şekilde. Bunu açıyorsunuz. Ve burada gerekli ayarları size gösteriyorum. Buradan kare oluşturucu seçeneğini iki nokta üç yapın. Çünkü bu daha güncel ve daha iyi çalışıyor. Ben hepsini denedim arkadaşlar. Size en iyi ayarları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarları yapabilirsiniz. Ve ölçekleme türünde de arkadaşlar A M D F S R'yi ben denedim. Yani aslında çoğunu denedim. Ve en iyi olanı buldum yani. Bu A M D F S R hepsinden iyi arkadaşlar. Keskinliği ben en aza indirdim. Keskinliği gerek yok. Bu şekilde. Arkadaşlar uygulamayı kullanmaya başlamak için, e, ölçekliğe basıp hemen oyun ekranına dönmeniz gerekiyor. Ama ben bilgisayar üzerinden kayıt aldığım için bu bilgisayarın kaydında görünmeyecektir. O yüzden telefona geçiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada ölçekli tuşu var arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz anda size beş saniye süre veriyor oyuna geçmeniz için. Şimdi buna basıyorum arkadaşlar. beş saniye içinde oyuna geçip tam ekran modunu alıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi oyunu otuz F P S aldım. Şuradan da göstereyim. Ama sol üstte altmış yazıyor gördüğünüz gibi. Ve oyun gerçekten de altmış F P S oldu. Tabi otuzdan altmış yaptığı için biraz, e, dalgalanma yaşıyor. Videoda da gördüğünüz gibi. Ama oyunu altmış ya da doksan F P S'e aldığınız anda tam olarak akıcılığı hissedeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu altmış F P S'e alıyorum abi. Ve yüz yirmi F P S. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın böyle bir akıcılık yok. Özellikle Gameloop'ta böyle bir akıcılık göremezsiniz. Başka türlü hiçbir şekilde göremezsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız doksan F P S alıyorum. Ve yüz kırk dört F P S. Tam olarak yüz kırk dört vermiyor ama yüz otuz gibi bir sayı veriyor arkadaşlar. Böyle bir şey mümkün değil ya. Abi böyle bir şey yok. Arkadaşlar aradaki farkı anlayabilmeniz için karşınızda iki farklı görüntü var. Bir tanesi programın bize verdiği otuz F P S, diğeri de normal otuz F P S. Farkı bu şekilde anlayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.